Ve yürek yakan acı haberler de peş peşe geldi bugün. Sadece bu haber değil. Kırklareli şiddetli yağmurun etkisi altındaydı. İğneada'da dereler taştı ve sele neden oldu. Tatilcilerin kaldığı bungalov evler suya kapıldı. Ne yazık ki can kayıplarımız var. Kayıpları arayan ekipler iki kişinin cansız bedenine ulaştı. Dört kişidense hala haber yok.
Halsiz şu anda. Getiriyorlar zaten.
Selde sürüklenen bir çocuk iki kişi mahsur kaldıkları yerden böyle kurtarıldılar. Kırklareli'de yağmur sabah saatlerinde başladı. Demirköy'de etkili olan sağanakta yollar çöktü. Taşandere tatilcilerin kaldığı bungalovları sürükledi. Bölgeye çok sayıda arama kurtarma ekibi sevk edildi.
Bir kişi daha var, balta istiyorlar.
Selde sürüklenen biri çocuk iki kişi ağaçlık alanda mahsur kalmıştı. Ekipler onlara ulaşabilmek için yoğun çaba harcadı.
Halsiz şu anda. Getiriyorlar zaten.
Selde sürüklenen genç adam halsiz düşmüştü. Ekipler omzunda taşıyarak dereden karşıya geçirdi. İğneada'yı vuran selde şimdiye dek altı kişi kurtarıldı. Sel felaketinin vurduğu ilçede iki kişinin ise cansız bedenine ulaşıldı. Kayıp dört kişiyi arama çalışmaları ise sürüyor.
Bu suların içinde ağaçlara belki de böyle tutunmuştur, bekliyordur.
Ve Aksaray'ı vuran sel, üç aylık bebeği selde kaybolan anne o dehşet anlarını anlattı.
Benzinliğe duralım, yağmurun dinmesini bekleyelim dedik. Bir anda sular gelmeye başladı. Çocuk kucağımda, epey çocukla sürüklendim. Sonra da ellerimin içinden kaydı gitti.
Anne Hayriye Balcan, üç aylık Asel bebeğe sıkı sıkıya sarılmıştı ama suyun gücüne daha fazla dayanamadı. Sel, Asel'i annesinden ayırdı.
Eşim arkamdan Hayriye diye bağırdı. Duydum ama suyun içindeydik artık. Su beni dereye attı. Nasıl olduysa Allah tarafından o çöp, işte ağaç parçaları etrafımı sardı. Beni yukarıya kaldırdı.
Anne son anda kurtuldu ama Asel bebeğe dair hala iz yok. Arama çalışmaları bugün de devam etti.
üç aylık Asel bebeği arama çalışmalarında ekip sayısı gördüğünüz gibi çoğaltıldı. Bir yandan polisler, bir yandan jandarma ve bir yandan da arama ekipleri her noktaya didik didik bakıyor.
Çocuğumun cenazesinin olsun bulunmasını istiyorum. Bir mezarı olsun, en azından başında ağlayayım.